Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne oynasak ki? Ne oynasak? Ne oynasak? Brawl Castle oynayalım. Ya da Akinator arkadaşlar. Akinator oynamayalım ya da. Gökkuşağı var. Mis gibi gökkuşağı. Bu videoyu 10 dakika. Bu video biraz kısa olacak. Niye bu kadar sesli? Bir şuradan bakalım 307, 311, 310. Liderlerde bakalım ne olmuş. Ha, aklıma geldi. Ama gitmem lazım. Gidersen git. Be kardeş. Kardeş. Şeyi saymamış bir de. O bölüm geçmeye çalışırım. 315 yapalım bari. 5030 diyor. Ha bir dakika, %100 damage diyorsa 3000 tam doğru aslında. Benim günlük şeylerden 2 saatlik şey geldi. Yine bir para harcama videosu gelecek yani. Liderler daha burada yani 100 falan gözükecek bende. Çünkü ben 100'üm. Yüzlüyüm ben. 1160, 1170 yapalım bunu. Tam paramız yeter. Sezonun modunda şu an en iyi sergimizi yapacağız. En iyi sergimizi yapacağız ne ya? En mantıklı düşünce. Ne yapabiliriz ki? 200 milyon yapalım. İlk önce parayla alakası yok. Şöyle ve alevi verelim. Yok, bu hasar arttırmıyormuş ki, boşuna vermeyelim. Şimdi canımız çok olsun ki daha çok verebilelim. 300 değil, 500, 500 de değil. 400. Okçuya da 500. Şimdi.
Adam az oldu ama şimdi 200 milyon yapacağız. Benim adım Emre Hasan'sı. Pardon. Benim adım Hıyarsa 200 milyon yapacağız. Hadi 200 milyon yaparsak kanal görünüşümü, videonun konusu bu olsun. 200 milyon yaparsak kanalımın görünüşünü ya değiştirmek istemiyorum. Muz yapacağım. Evet. Kaşar mı yapsam? Muz yapacağım hadi. Muz yapacağım. Biraz mantıklı yürüyelim. Bakalım. Yok yapamayız biz. Yok yapamayız, tamam. Kanal görünüşümü muz yapmayacağım. Kanal görünüşümü muz yapmayacağım ya, çok güzel. Ben 50 milyon zor yaparım ya. Bak şunu bastığımda basmam gerek yoktu aslında. Şunu hallederim ben. 50 milyon zor yapmadım, yaptım. Ha yeter lan. Dibime girmeyin o kadar fazla. Allah Allah. Aa, oklar mı elmas getirdi bize? Yok. Biraz harcamamıştık, doğru hatırladım. Lan bir durun. Öyle girdiğinde hasar düşüreceksiniz. 100 milyon yapalım, bize yeter. Bize yeter abi 100 milyon. Biraz zamanı hızlandıralım. Bizimkilerin dolma süresi. Amacaklar durun. Şunların durun lan. Hadi şu da olsun, hadi lütfen yalvarırım da olsun. Ya Allah Allah. Neyse. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.